Arkadaşlar bu oyunda kimse on yapamıyor. Ben onu yapacağım diye düşünüyorum. Arkadaşlar herkes diyor ki bu oyunda sonlara doğru şey olacak. <coughs> Hay Allah ya. Yapamadım, bir daha deneyeceğim arkadaşlar o yüzden. Oo, hızlandım. <gasps> Nasıl çıktı? Evet. Arkadaşlar ben normalde yirmi yapardım da biraz hastayım. sekiz, dokuz, on. Vallahi de yaptım. Niye heyecanlanıyorum ki, ben bunu yirmiye kadar sürükleyeceğim. Oo, hızlandık arkadaşlar. Şu an çok hızlı. Kimse yüz de yapamıyormuş. Ben yine yüz de yaparım. yirmi iki, yirmi üç. Kayıt bitene kadar yapacağım vallahi. Oo, çok hızlandı. Hayır, otuz altıda bitti. Neyse, bir videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.